Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben şimdi Yusuf arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero. Kaldığımız yerden biliyoruz. Evet. Güzel bir giriş yaptık Allah'a şükür. Tek de tek attım. Bildiğin girişe tek attım. 10 numara 5 yıldız kardeş. Bildiğiniz gibi zaten ticketlar gelmiş bulunmakta. Geçen videoda videonun anasını siktiği için oyuna teşekkür, oyunlara daha doğrusu ve telefona teşekkür etmek istiyorum. Sizin ben amınıza. <laughs> Neyse evet, atalım mı? Atalım kardeş. Allah bir şey diyeceğim. Meta'dan güzel bir şey ver. Dupe verme. Zaten neredeyse bütün premiumların hepsi var amına koyayım. Hadi tusu vursun. Dupe olmasın. Gözümüz şenlensin kardeş. Tusu vurmadı eyvallah. Bak bir iki tane gelecek. Diğer hepsi dupe amına koyayım. Bak ciddiyim. Bir iki tane. Geri kalan hepsi dupe. Eyvallah. Eyvallah dupe <laughs> yine dupe. Aha. Uyuga olur mu? Olur hocam. Çalım falan yoktu. Sesini indir. <laughs> Amına koyayım ben. Hadi bir tane daha olsun. Yok. Oğlum bir o vayrağın <laughs> amına koyayım. Dupe olmasın bari. Dupe olmasın. O vayrağını siktim. Dupe olmasın. Dupe değil. Levin. Oy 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 oy. Tehlikeli hocam. Tehlikeli. Çok hem de. Hadi sonuncu da dupe olmasın hocam. Lütfen sonuncu da dupe olmasın. Siktir lan. Hadi onlu ver bari. Üçlü verdi amına koyayım. Güzel Levin severiz de yani show falan da olsa fena olmazdı. Bir de yeni Ultra Premium UR Hyuga geldi. Pek gözüm tutmadı ya. Şey daha iyi. Tusu vursun amına koyayım. <laughs> Hepsi dupe. Hepsi dupe. Dupe ve dupe. Vakaş. Markus. Ulan Markus sensiz bir günümüz geçmedi be amına koyayım. Evet. Ultra Premium atmayacağım. Atmayı da düşünmüyorum. Atana da engel <laughs> olmuyorum. Fena bir kart değil. Pek gözüm tutmadı sadece o kadar. Evet. Geçelim başka hesaplara kardeş. Şuradan DB'leri avuçlayalım. <laughs> Avuçlama time. Evet neyse. Geçelim başka hesaplara. Evet gel gelelim cenabetlere hocam. Kötü bir hesap yok burada da, hemen bir hesaba bakalım kardeş.
Duş nerede? Hesap. Kötü bir hesabı yok, hatta bence çok güzel bir hesabı var. Defans bakımından kalecisi bile iyi. Forvetleri zaten iyi. Oraya bir şey demiyorum ama üstüne bir de katkı gelirse çok güzel olur. Değil mi yani, şu transferden şuradan güzel şeyler gelirse mutlu olur kardeş. Hadi hocam. Güzel bir şeyler. Dupe olmasın. Ya Allah bismillah. Pascal'la başladık. Şaşırıyorum la, bu Pascal bende nasıl yoktu? Surimachi olmadığını çok şaşırdım. Bütün hesaplarımda vardır kendileri. Stinger shoot. Vay ya, 3'te 3 dupe değil. Dupe değil de hocam çöp kartları ya bunlar. At çöpü gitsin bunları. Heh, dupe. Az önceki. Galiba. Dupe tabii ki Kisugi'siz. Olmaz hayatta. Oho, taçilersiz. Şuradan şuraya adım mı atmam? Kisugi tabii. Bu kim? Müller tabii. Kim geldi? Misaki. Olur mu? Olur hocam. Olur. Yeriz. Sondaki de dupe değil. Çok güzel ve Urabe nasıl yoktu lan bu kart, sevindim. 10 numara 5 yıldız bir kart kardeş. Beşli verdi. Beşli olur. Yeriz. Ana hesabı hiç onlu vermedi la. Hep üçlü verdi sonunda. İbna. Atalım kardeş. Tusu vurdu. Dupe, Schneider. Galva. Olur hocam. Olur, yeriz. Full bir Galvam geldi he. Skill de full. Tusu basak. Olur. Havadan röveşatalı. Bir şutu vardır röveşata. Olur mu? Olur. Müller. Ve sonda kim geldi? Pierre. Olur hocam. Olur. Yeriz. Yeriz. Bu arada hediye olarak da bize rak <laughs> verdi. Evet, hiçbir sikim vermiyor. Çok güzel. Takıma koyulacaklara bir bakalım. Aslında bence kimse hak etmedi girmeye ya takıma. Güzel bir kart gelmedi daha doğrusu. Matsu kaç kası? 60. Şu geçer lan bence Matsu'yu. Bir defanslara bakalım bir toplu şekilde.
Matsu'yu geçemiyor ha. Neyse sonra bir bakarım. Sonra sonra. Git büyü de gel. <laughs> Şuradan DB'mizi de avuçlayalım. Eyvallah. Evet, geçelim başka bir hesabımıza. Evet, gel gelelim V2 hesaba. Evet reis. Şurada hemen ticketları falan toplayalım, avuçlayalım hocam. Hesaba bir bakalım. Hesap bence mükemmel ya. Fazlası var, eksiği yok hesabın. Zaten defans çöp gibi, tekli bir defansa geçebilir mi? Tekli defans var değil mi? Tekli defans 10 numara hocam ya. Bir dakika, defans hanginiz daha iyi? 68, sen daha fazla iş yaparsın gibi kardeş. Seni şöyle alalım. Nerede bir orta saha ver bana. Orta saha. Tamam, NATO'yu falan alırım sonra, sorun değil. Bu taraftan hiç problem yapma sen ya. Neyse bakarız artık bir çaresine de. Olmayacak gibi lan, dur. Dur ama vazgeçtim. Nerede getir üçlü defansıma <laughs> geçeyim ben. Yo, üçlü değil, beşli. Beşli hocam, beşli orta saha. Ha şöyle eskisi gibi her şey yerli yerinde. Dokunmayalım. Güzel bir iki tane defans yakalarsak 10 numara olur ama ha. Defans lazım. Defans %100 çıkaracağız. Defans inanıyorum. Defansa mesela yeni Galvan gelebilir hocam. Oyunda defans yok işte amına koyayım. Şu Ishizaki ve şeyden başka güzel defans yok. Misugi, Middle School eyvallah. Hak ettiysek eyvallah. Eyvallah hocam. Neo Tiger X full shoot. Bosik eyvallah. Bosik. Ve orada da bir de dupe yedik. Matsuyama <laughs> ananı sikeyim. Olmazsa olmaz kardeş. Galvam, yeni Galvam. Herkese veriyor hocam. Herkeste var artık yeni Galvam. Marcus nasıl yoktu lan bu hesapta Marcus? Allah Allah, ben şaşırdım kardeş. Marcus olmaması beni şaşırttı derken Pierre. Çalım şut ne var üstünde hocam? Çalım vardır. Çalım. Ananı sikeyim, geçtim. Ve Zino Hernandez. Kaleye belki geçebilir aslında he. Bakaj zaten çöpün önünde gideni. Üçlü verdi. Pedaras. Pedaras. Üçlü verdi.
Üçlüden de üçlü verirse mükemmel olur. Üçlüden de üçlü verirse çok iyi olur hocam. Dupe. Değil. Uyuga. Çalıms. Kardeş. Dupe, Nitto. Ve Diaz Dupe. Eyvallah. Hak ettiysek tabii. Şuradan DB'mizi de avuçlayalım. Ve geçelim başka bir hesabımıza. Hadi bismillah diyelim ve sıfırdan reise gelelim. Sıfırdan da bayağı iyi olmuş ya. Bir şey. Aralarında en iyisi bu. Bak, Pierre'i bile var. Pierre'i bile var. Uğur Tususu. Şu. Defansı manyak gibi. Şu ikisi taşıyor. Şu var ya, şu eskilerin reisi, eskilerin babuşu bu. Sonra kaleci dersen <clears throat> yarrak gibi bir kaleci var. Evet, geçelim transfere kardeş. Bana buradan ekstra skill lazım olacak bak. Skill. Skill. Onlu vermedi lan hiç. Onludan onlu vermedi daha doğrusu. Onlu verirse mükemmel olur. Yerim yani. Yalarım. <laughs> Tusu vurdu, çok güzel. Morizaki. Oh, olmazsa olmazımız. Middle School galiba. Bak sesimin titremesini gördünüz mü? Morizaki. Hocam Aoi, Morizaki ve Aoi'den ilerliyoruz. Ne var bunda? Stringy shoot mu var? Ha, nothing but light falan bir şey diyor. Galvam. Misaki olur hocam. Hocam bence manyak olur hem de. Ultra Premium. Misaki galiba. Yanlış hatırlamıyorsam tabi. Ottan yaraktan da bir Misaki olabilir. Diaz, Miracle bir şey şutlu. Miracle High bir şeydi. Neydi skill'in? Miracle Back Heel yani kardeş. Onu da dupe vermiş. Müller. Hadi bir onlu hocam. Onludan onlu ver. Onludan daha da onlu ver. Öyle yolumuza dalgamıza bakıp gidelim. Ama sen üçlü vererek bizi kaybediyorsun be hocam. Üçlü verme ya. Üçlü neyse. Üçlüden de üçlü alacağımıza eminim. <laughs> Hadi hocam. Dupe. Dupe oradan da dupe verdi. Oh, çarpılmış bir şestak. Şastak. Çarpılmış bir şestir. Neyse evet. Transferimizin galiba sonuna geldik. Beyler. Maalesef evet sonundayız. Şu an bir ana hesaplarda bir deneme yapacağım dedim. Ana hesaplarda bir deneme yaptık yani değil mi? Kardeş. Ana hesaplar GG zaten bitti gitti. Evet neyse. Umarım demiştir. Ben <laughs> ya ananı sikeyim çıkamadım lan. Neyse arkadaşlar umarım demiştir. Ben like atmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Görüşürüz. Boom.